Sosyal Güvenlik Kurumu'nda dengeler olumsuz biçimde bozulmaktadır. Kayıt dışı çalışmanın ülkemizde yaygınlaşması Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ileriki aşamada çökmesine neden olacak boyutlara ermiştir. Göç ve mülteci sorunu Sosyal Güvenlik Kurumu içinde önemli bir risk teşkil etmektedir. Dengeler bozulmaktadır. Bu bağlamda ülkemizde on beş milyon dört yüz otuz bin kişi emeklilik sisteminden yararlanırken yirmi beş milyon yüz doksan üç bin kişi sigortalı çalışmaktadır. Dünyada genel kabul gören dört çalışanın bir emekliye baktığı yönündedir. Ülkemizde bu denge neredeyse yarı yarıya düşmüş durumdadır. Böyle olunca sistemin sürdürülebilirliğinde sorunlar artmaktadır. TÜİK verilerine göre işçi sayılan, bakanlığa göre ise öğrenci olarak belirtilen staj ve çırakların değerlendirme dışı bırakıldığında sorunun daha da ağırlaştığı ortadadır. Staj ve çıraklar mutlaka işe başladığı gün Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yaşlılık sigortasına esas kapsamada alınmalıdır. Özel sektörün ekonomik krizin etkisiyle daha ucuz işçi çalıştırmak amacıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtsız işçileri çalıştırması bu bağlamda sorunu derinleştirmektedir. Ülkemizin bu anlamda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sürdürülebilirliğini sağlaması adına mutlak surette kayıt dışı kayıt içine alınmalıdır. Ucuz ve güvencesiz kayıt dışı çalıştırılanlarla sorun her geçen gün derinleşmesinin yanında sistemin ileriki aşamada çökmesine yol açabileceği de unutulmamalıdır. Kayıt dışı gıda açısından da risk yaratmaktadır. Çünkü gıdada çalışanların mutlak surette portör ve akciğer filmlerinin çekilerek sağlık açısından yaptıkları işin özellikle de daha çok kişiye gıda olarak eriştiği boyuttaysa kontrol altında olması gerekir. Bu kayıt dışılık bu kontrolleri de ortadan kaldırmaktadır. Olması gereken mutlak surette çalışanlar kayıt altına alınmasıdır. Ülkemiz ekonomik krizin de etkisiyle son dönemlerde bu bağlamda en çok hizmet sektörüyle tarım sektöründe kayıt dışılığın arttığı görülmektedir. Gözle görülür bir artış vardır. Bu bir an önce ortadan kaldırılacak politikalar uygulanmalıdır. Kayıt dışını ortadan kaldırmamak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tamamen çökmesine yol açar. Sosyal Güvenlik Kurumu dengeleri halihazırda tarihin en olumsuz noktasına doğru seyretmektedir. Bunu ortadan kaldırmak, kayıt dışını kayıt içine alarak prim gelirinin artışını sağlamaktır. Bu yönde çalışmalar yapılmalıdır. İktidarı bu konuda uyarıyoruz. Mutlak surette kayıt dışının kayıt içine alınması için çalışmaların yapılması şarttır.